Evet arkadaşlar, bugün markete geldik.
Aldıklarımızı gösterelim arkadaşlar. Böyle iki çeşit donut aldık. Çocuk adam gitti, onun yanına gidelim biz de.
Evet. Çocuk adam. Başka ne alacağız? İlerleyelim istersen.
Hadi bakalım ilerleyelim.
Hadi bakalım.
Kalktı, çok başım döndü arkadaşlar.
Evet, kendine gelmeye çalışıyor Rüzgar çok döndüğü için.
Siz.
Evet. İhtiyacımız olan şeyleri alacağız değil mi Rüzgar?
Evet.
Evet, gelin bakalım şuraya. Abur cubur reyonuna girsek mi acaba? Ama herkesin bir tane hakkı var. Anlaştık mı?
Neden?
Ama bir tane.
İşte şu ketçap mayonezlerini de alabilir miyiz?
Alabiliriz.
Bak, şimdi çikolata bakmaya gidelim. Hadi.
Acaba nerede çikolatalar bakalım mı?
Ama herkese bir tane.
Herkese bir tane. Bu tarafta. Çocuk adam bu tarafta.